Merhaba sevgili dostlar. Bugün sizlerle Kur'an-ı Kerim'de en çok ders çıkarılacak kıssalardan birini, Hazreti Yunus'un balina ile olan olağanüstü hikayesini detaylı bir şekilde konuşacağız. Bu sadece bir peygamber kıssası değil. Aynı zamanda sabır, tövbe ve Allah'ın rahmetinin sınırsızlığı üzerine hepimizin alması gereken derslerle dolu bir hikaye. 1. Bölüm. Ninova'ya gönderilen peygamber. Hazreti Yunus, Allah tarafından Ninova halkına gönderilmişti. Ninova, o dönemde büyük bir şehirdi ama halk putperestti. Zulüm ve ahlaksızlık almış yürümüştü. Yunus onları uyardı. Allah'a tövbe edin, yoksa büyük bir azap gelecek. Ama Ninova halkı alay etti, inanmadı. Günler geçti. Yunus sabırla tebliğine devam etti ama bir süre sonra artık yeter dedi. İçinde bir öfke, bir bıkkınlık ve Allah'ın izni olmadan Ninova'yı terk etmeye karar verdi. 2. Bölüm. Kaçış ve büyük fırtına. Bir gemiye bindi, denize açıldı. Ama Allah'ın takdiri başkaydı. Gemi açık denizdeyken aniden gökyüzü karardı. Dev dalgalar gemiye vurmaya başladı. Denizciler korku içindeydi. Bu fırtına bir günahkar yüzünden diyerek kura çektiler. Ve kura Hazreti Yunus'a çıktı. O an anladı ki bu bir imtihan. Ben kaçtım dedi içinden ve kendini denize attı. Dalgalar onu alıp götürürken dev bir balina ona doğru yaklaşıyordu. 3. Bölüm. Balinanın karnında 3 gece karanlık. Sıkışık bir boğaz. Balinanın midesindeki sindirim suları. Hazreti Yunus o anda tamamen yalnız hissetti. Ama aslında yalnız değildi. Allah onu görüyordu. 3 gün 3 gece boyunca bu karanlıkta kaldı. Ben gerçekten hata yaptım, dedi. Ve o unutulmaz duasını etti. La ilahe illa ente sübhaneke inni kuntu minez zalimin. Senden başka ilah yoktur. Seni her türlü eksiklikten tenzih ederim. Ben gerçekten haksızlık edenlerden oldum. 4. Bölüm. Yeniden doğuş ve Ninova'nın tövbesi. Allah onun bu samimi tövbesini kabul etti. Balina onu sağ salim sahile bıraktı. Hazreti Yunus adeta yeniden doğmuştu. Ninova'ya döndüğünde ise inanılmaz bir manzarayla karşılaştı. Halk onun gidişinden sonra belki doğru söylüyordu diyerek tövbe etmişti. Allah'ın rahmeti onları kuşattı ve azap geri alındı. 5. Bölüm.
Bizim için dersler. Bu hikayeden çıkaracağımız çok ders var. Allah'tan kaçış yoktur. O her an bizi görür. En umutsuz anlarda bile tövbe kapısı açıktır. Sabır ve şükür her zorluğun anahtarıdır. Peki sizce Hazreti Yunus balinanın karnında neler hissetti? Ben olsaydım diye düşündüğünüz anlar oldu mu? Yorumlarda paylaşın. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yeni videolardan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, esen kalın.